otuz sekizinci testin altıncı sorusu bize diyor ki hangi cümle anlatımın akışını bozuyor diyor. Anlatımın akışını bozan cümleleri biz biliyoruz. Nasıl biliyoruz? Mesela iki bozuyorsa ne yapıyorduk? Birden sonra üçü okuyorduk. Oluyorsa doğru yapmışız demektir diyorduk. Mektup bir anlatım biçimi olmanın yanı sıra aynı zamanda bir edebi türdür. Şu anda mektuptan bahsediyoruz. Devam edelim. Yazılış itibariyle mektuplar. Tamam. Mektuptan bahsetti. Şu anda yine mektuplardan bahsediyor. bir ile iki birbirini tamamladı. Bunu yolladım. Bunu da yolladım. Resmi mektuplar kamu veya özel sektör arasında. Burada ne demişti? Resmi ve özel olmak üzere iki kısma ayrılır demişti. Şimdi resmi mektuplara başladı. E, var mı bir sıkıntı? Hayır, yok. Devam edelim bunu okumaya. Kamu veya özel sektör arasında veya kendi içlerinde yapılan yazışmalardır. Tamam. Şimdi mektup nedir onu söyledi. E, resmi ve özel mektuplar vardır dedi. Resmi mektuplar şunlardır. E şimdi sıra neydi? Özel mektuplarda, onu söylemesi lazım. Ne diyor dörtte? Bugünkü iletişim araçlarının olmadığı dönemlerde sevgililer birbirlerine ucu yanık mektup gönderirler. Şimdi ucu yanık mektupla, sevgiliyle, aşkla, meşkle bizim şu anda ne işimiz var? Mektubun tanımını yapıyorduk. Özel mektup, resmi mektup diyorduk. Ya bir tanımını yapalım. Özel mektup nedir bir söyleyelim de sonra belki sevgilimize yazdığımız mektuptan da bahsederiz. Beşinci cümleye bakalım. Özel mektuplar ise işte bizim paragrafa geri dönmemizi gerektiren cümle bu. Yani üçten sonra beş gelmeli. Hemen bir deneyip sağlamasını yapalım. Resmi mektuplar kamu veya özel sektör arasında veya kendi içlerinde yapılan yazışmalardır. Özel mektuplarsa aile, eş, dost, akraba, yakın arkadaş ve meslektaşlar arasında yazılır. Anladık ki sevgiliye de yazılırdı eskiden. Cevabımız Denizli.